Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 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 ne yapıyoruz? Ağlamama challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yine ben de Akif'in yanındayım.
Like patlaması gelmemesine rağmen burada.
Evet. Tamam. İşte bir küçük bir şey yaptık. İşi oldu. İşte ben öyle istedim. O yüzden o yüzden o yüzden ben şey yapmak istedim.
<laughs> Tamam.
Ben de videoda olmak istedim.
Hadi bakalım.
Ben de videoda olmak istedim.
Hmm, boşver ya. Biraz yana geçer misin? Aslında ben bu animasyonu biliyorum. Sonra ne olacağını da biliyorum.
Ne olacak?
Söylemeyelim, sürpriz olsun.
Kulağıma söylesen. Hı. Hı hı. Tamam. Anladım. Gördüm. Hı.
Ama Abdullah
Hı.
Hastanede ikisi kaldı. Hep senin yüzünden diye dövüyor onu. Öldürmeye çalışıyor. O ne ya? Bitti. Arkadaşlar ben başka video açacağım. Durun.
Ya arkadaş.
Oh, oh balinalar.
Çok güzel.
Tatlış balinalar. Ya balinalar
Arkadaşlar
Çok
normalde bu kadar
zaten Enes
güzel.
tatlı mı bilmiyorum ama şu an tatlı gözüküyorlar.
Batur'un videosunu izliyoruz.
Bak bak şarkı söylüyor balinaya bak.
Ağlamama challenge.
Aa, dans edeyim.
İyi. O anlatıyor zaten.
Leylekler.
Hadi başlayalım.
Çok güzelsiniz siz.
Biz sessiz sessiz izleyelim.
Bak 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 bak. Oh şeyler. Rhino. Rhino'nun Türkçesi neydi ya? Gergedan. Gergedanlar. Çocuk boy gergedan ve annesi. Sizi yerim. Sizi yerim. Küçük fok balığı. Ay ne kadar tatlılar. Küçük fok balıkları.
Evet. Evet doğru.
Kayıyorlar bak salak salak.
Doğru, çok tatlılar. Hiç ağlamama challenge gibi değil.
Oh fırtına var ileride. Ne oluyor?
Ne oluyor? Abo, insanlar gelmeye başladı. Avcılar dur. Gergedanıma dokunma. Gergedanıma dokunma. Gergedan! Ah, fokların yaşadığı yere giriyor insanlar gemileriyle. Hayır, orada küçük foklar var. Onlardan uzak durun.
Kötü insanlar. Kötü insanlar.
Balinalara ne oldu?
Kötü olan kişiler.
Leylek var. Leylek, ooo. Dünyayı kirleten şeyleri görüyor. Suyu muyu kirletmişler. Leylek boğuluyor suyun içinde. Ya! Gergedanın boynuzunu sökmüşler. Ya!
Yine.
Balinaları yakalıyorlar.
Yine.
Yağını falan alıyorlar. Öldürdüler balinayı. Suya düşüyor. Leylek de o şeyin çıkardığı pisliklerden dolayı artık boğuluyor, ölüyor. Gözünü yerim ya. Tipe bak. Foklar.
So different now from what it
Foka ne oldu? Bir fok daha vardı kardeşi. Almışlar herhalde.
our life is killed.
Bunu da mı öldürecekler? Hayır, küçük foka bir şey yapma. Duygulandım.
Hiç de ağlayacak gibi değil. Hı.
Evet, üzücü ama şu an gerçekler bunlar ve sadece şunu anlamıyor insanlar, yani çoğu insan. Dünyada sadece insanlar bilemez. Salak salak şeyler. Her neyse. Şimşekler çakıyor.
Hı.
Hmm. Havalar bozuk herhalde. Çünkü şimşek çakıyor. O bir tane tepenin üstünde bir kuş ve çocuk kuşu ve iki tane yumurta. Yumurta çatlıyor ve içinden bir yumurta çocuk kuş daha çıktı. Ve biraz asabi herhalde. Ne oldu? Al ye kardeşinin şeyinden, solucanından. Ama onun ona verdi, onun ağzındakini de aldı. Bencillik yaptı. Niye bu kadar bencil bu küçük kuş? Dur bakalım. Annesinin ağzındakini de aldı. Onu da yedi, onu da yedi. Biraz daha istiyor. Bencil olma, kardeşin var bir tane daha. Biraz daha solucan bulmak için gitti. Annesine yalvardı, anne, anne, anne dedi. Aslında ikisine de yeterdi o solucanlar. Bir yumurta daha var. Hayal kuruyor küçük kuş. Şimdi o, o çocuk yumurtadan çıkınca iki kuş olacak. İki kuş daha fazla olunca ona hiç solucan kalmayacak diye hayaller kuruyor şu anda. Kötü kötü düşünüyor. Sinirlendi de ondan dolayı.
Baba şerefsizlik yapıyor. Lan o senin kardeşin şerefsiz. Pislik. Kardeşi küçük yumurtadan çıkmış bir şeyi öldürdü. Bak öldü ya kuş. Hayır onu da atıyor. Pis şerefsiz. Bencil. Bencil. Kardeşini öldürdü, kardeşlerini öldürdü. Sırf daha fazla solucan yemek için. Oo, silah sesi geliyor. İnsanlar var. Ne oluyor? Annesi nerede? Hah, annesi geliyor. Annesini de sırf bencilliğinden dolayı solucan almaya yollamıştı. Hadi annesi. Yazık kadın soğukta üşümüş. Gitmiş bir tane solucan bulmuş çocuğu için. Ama diğer çocukları yok, üzülüyor. Ya. Ah, insanlar var, silah sıkıyorlar. Hala solucan peşinde gerizekalı. Hadi annesi. Annesini vurdular. Salak, bencil. Üzüldüm ya. Aa, ona da şahinler kaldı. Şimdi şahinler de onu yiyecek. Özlü bir söz yazmışlar. Dünya herkes için yeterli şeyi sağlar. Yani ne gerekiyorsa. Fakat her hırslı cimri insan için değil. Doğru. Yani bir yer animasyonumuzun adı. Bunu da The C G Bros diye bir animasyoncular yapmış. Onların kanalında abone olabilirsiniz. Başlayalım. Güvenli bir yer. Ha. Ha.
Da buraya
Legolar, oyuncaklar.
gel.
Hui, ne güzel.
Ya.
Bir oyuncak Lego'da. O Legolar.
Lego, Lego mu?
Arkadaşlar bundan sonra orasını çekemiyoruz.
Çocuk oyuncaklarıyla oynuyor. Bir korsan adam geliyor.
Arkadaşlar bunun devamını çekeceğiz.
Ona saldırmak için ve Superman onu kurtarıyor.
Ondan görüşürüz.
Ya.
Bunun devamını çekeceğiz.